Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için fırında patlıcanlı kebap yemeği yapacağım. Görünüşüyle muhteşem, lezzetiyle çok çok lezzetli bir yemek. Eminim yediğinizde ve tattırdığınızda herkesten beğeni toplayacağınız bir yemek. Yemeğimiz için gerekli malzemelerimiz: ben 500 gram yağlı kıyma ve bir tane yumurtanın beyazı, sarısını ayırdım başka bir tarif için. Bir tane orta boy soğanımla içinde 2 diş sarımsağım var. Bunları güzelce, benim şöyle bir robotum var, bundan geçirdim ama siz rendeleyebilirsiniz. Bu şekilde içine koyalım. Ve baharatlarımız var. Tuzumuz, kırmızı biberimiz, karabiberimiz, toz biberi, kırmızı toz biberimiz, kekiğimiz ve kimyonumuz. Siz isterseniz daha azaltıp daha çoğaltabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza bağlı. Ve 2 kaşık da galeta unum var. Evde yapılan galeta unumuzdan da olabilir. Eğer yoksa normal galeta unundan da kullanabilirsiniz. Ve bunları yoğurmaya başlıyoruz. Ne kadar çok güzel yoğurursanız eminim köfteleriniz o kadar lezzetli olacaktır. Kıymamızı yoğurdum ve 5 dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Ben de bu arada patlıcanları hazırlayacağım. Patlıcanlarımızı hiç soymayacağız. Ve bakın şu kalınlıkta bir parmak şu şekilde, bakın şu şekilde doğradıktan sonra ben üzerine soğuk su koyacağım ve tuzunu ekleyip bir 4-5 dakika kadar acı suyunun çıkmasını bekleyeceğim. Kalınlığı bu şekilde olacak. Evet, üzerine suyumuzu dolduralım. Şöyle bolca da tuz ekleyelim. 5 dakika kadar patlıcanlarımızı bu şekilde suda bekletelim. Acısı çıksınlar. Patlıcanlarımız suyun içinde dururken biz de şu şekilde patlıcanlarımızın büyüklüğüne göre köfteler yapalım, hazırlayalım.
Benim patlıcanlarım fazla büyük olmadığı için bu şekilde yapıyorum ama sizin patlıcanınız eğer büyükse daha büyük köfteler de yapabilirsiniz. Evet, tepsimize dizdim ve ben şu şekilde ortasının boş kalmasını istemiyorum ve domateslerle, biberlerle dolduracağım. Servis yaparken daha güzel olur. Biberle domates de ikram etmiş olursunuz. Şimdi üzerinin sosunu hazırlayalım. Bunun içine 1 yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı da biber salçası ekledim. Bir su bardağı soğuk su ilave ettim ve şu şekilde açılmasını sağlıyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyeceğim. Biraz da tuz ekleyeceğim. Tuzu patlıcanların eksik olabilir. Siz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz tuzunu. İyice salçalarımızı soğuk suyla açalım. Ve bu şekilde patlıcanlarımızın üzerine gezdirelim sosumuzu. Önceden ısıttığımız 200 derecelik fırında bir 15-20 dakika kadar pişirelim. Herkesin fırını farklı pişirdiği için siz üzerinin kızarıp kızarmadığına dikkat edin. Üzerine bu şekilde yağlı kağıt örtüyorum. Isladım yağlı kağıdımı. Patlıcanlarımın kurumasını istemiyorum. Bu şekilde eğer yağlı kağıt örterseniz daha lezzetli olacak yemeğimiz. Evet, yemeğimiz fırına girmeye hazır.
Kebabımız piştiler. Daha dumanı üstünde. Şimdi size şu şekilde koyarak göstermek istiyorum lezzetini, kıvamını. Çok ama çok güzel kokuyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yazıp beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun, kolay gelsin.